Konuşalım T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Her zamanki gibi programa başlamadan önce hala abone olmadıysanız sağ alt taraftaki abone ol ikonuna tıklamayı unutmayın. Konuşalım T V başlıyor. Memleketim olan Osmaniye iline bu zamana kadar birçok vali atandı. Ama hangi vali yönettiği ilden görevleri bittikten sonra kendinden güzel bahsettirdi ya da anıldı? Bence önemli olan bu. Vali kimdir? Kısaca tanımlayacak olursak, vali bulunduğu ilin genel idaresini sağlayan ve gidişatını denetleyen yetkilidir. Kısaca vali bulunduğu ilin en yetkili kişisidir. Osmaniye'ye gelen bazı valiler kendinden of bu ne ya kardeşim sıkı yönetimde gibi kendimizi sürekli suçlu hissedermiş gibi geziyoruz sokaklarda dedirtirken, bazı valilere ise daha yüzünü göremedik, sanırım daha koltuktan kalkamadı, sarayından daha uyanamadı gibi sözleri de duyduk. Ama son dönemde Cumhurbaşkanlığı Valiler Kararnamesiyle atanan Erdinç Yılmaz Bey kendinden çok güzel bahsettirmeye başlarken herkesin övgüsünü almaya devam ediyor. Çünkü bu salgın döneminde belli başlı caddelerde de olsa yüzünü göstermeye devam etti, sokaklarda esnafı denetledi. Hani denetledi dediysek Uğur Dündar gibi değil.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyorum.
Naifliğini ve kibarlığını elden bırakmadan güler yüzlülüğü ile vatandaşlara samimi konuşmalarıyla da uyarılarda bulundu. Valimiz o kadar güzel işini yapıyor ki makamına, evine veya herhangi bir yere giderken önünde arkasında yüzlerce korumaya bile gerek duymuyor. İnanır mısınız? Kırmızı ışıkta bekliyor valimiz. Helal olsun. Biz ne valiler gördük arkadaşlar. Önünde arkasında yüz tane korumayla bir cemırla gezen valilerden tutun da saat beş olduğunda vali bey geçecek diye o yoğun trafiği kapattırıp oradan geçişini gördük be. Sayın Valimiz Erdinç Yılmaz Bey Osmaniye sokaklarında gezerken kimseye telkinde bulunmadan, kimseye ulan sen ne biçim iş yapıyorsun, nerelerdesin sen demeden yaptığı işlerle diğer yöneticileri adeta kıskandırarak onları da sokaklara çıkarmayı başardı. Buradan tekrar yüzlerce teşekkür ediyoruz. Acaba Sayın Valimiz Osmaniye'nin tam göbeğinde bulunan Mehmet Eminler Konağı olarak bilinen, hatta yıkılmaya yüz tutmuş ve sit alanına girmiş, bu mekanın parçaları birilerinin üstüne düşüp canını yakmadan buralara bir çözüm bulabilecek mi acaba? Çünkü o kadar çok virane haldeki yerleri sit alanına çevrilmiş ki adeta gelişmek için çabalayan Osmaniye merkezi hiçbir şekilde ne yapılanabiliyor ne restorasyon yapılabiliyor. Ve bir yerde tıkanıp kalıyoruz. Belki bir gün Sayın Valimiz de bizim programımıza konuk olabilir. Ne dersiniz? Olmaz mı? Olur ya. Tekrar buradan Sayın Valimiz Erdinç Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyor. Görevinde başarılar diliyoruz. Konuşalım T V bitti.